Nasılsınız? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar ellerinize sağlık. Bu pandemi süreci de hala devam ediyor. Emeğiniz çok yani ülke genelinde vakıftaki çalışan arkadaşlarımızın. Kaymakam Bey kardeşimizin nezdinde hepinize teşekkür ediyoruz. Sıkıntı yok. Allah razı olsun. Sizler başımızın... Maşallah ya, çok tatlısın sen. Seni polisimizi, Yunusları çok sevdiğin için bak orada polis amcaların gezdirecek, tamam mı? Hem kask vereceğiz sana.
Şapka vereceğim bir tane inşallah.
Bir tane şapka, polis şapkası. Bu takalım mı?
İşleriniz hazırdır Sayın Valim.
Polis memuru Sümeyra Bayoğlu arz ederim.
Evet.
Polis memuru Seda Nur Gönül arz ederim.
Kolay gelsin amca.
Sağ olasın. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız efendim?
Sağ olun, hayırlı işler dilerim.
Allah iyilik versin.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. İyi misiniz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yeni yerinizde hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Yılın yetim babası ve birçok iyilik ödülü alan sizler gibi bir devlet büyüğümüzün ilimizde sizlerin öncülüğünde görev yapacak olmasından duyduğumuz gururu, memnuniyeti, onuru dile getirmek istiyorum efendim.
Kaymakamımız hem dönem arkadaşım, çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Çok değerli bir belediye başkanımız var. Misafirperver insanlar da var. Önce teşekkür ediyorum. Biz kocaman bir aileyiz. Ordumuzun 19 ilçesi var. Fatsa'da bunların içerisinde en önemli ilçelerimizden bir tanesi.
Sağ ol. Komutanım hoş geldin Sayın Valim. Sağ ol.
Ordu'ya geleli 3 hafta oldu. Artık Ordu ailesine katıldık. Ordumuz 19 ilçemizle, Büyükşehir Belediye'mizle, milletvekillerimizle, muhtarlarımızla, sizlerle, Ordu ailesiyle, Ordu'da yaşayan ve Ordu dışında yaşayan hem yurt içinde hem yurt dışında siyasette, iş dünyasında, bürokrasideki çok güzel değerleriyle inşallah daha da güzel işler yapılacağına ben inanıyorum. En uzak yerlerdeki devletimizin temsilcileri, vatandaşımızın ilk buluşma noktası. İnşallah beraberce hep birlikte bu şu ana kadar yapılanın üzerine de daha da artarak bir şeyler koyarak gideceğiz inşallah.
Yani
Bu mevki Gaga Gölü Sayın Valim.
mevki. Orada göl var. Buradan bir geçiş var.
Oradaki büyük göl, bu ufak göl.
Bu geçiş.
Buradaki suların toplanma yeri, bu göle geçme yeri burası. Üstten iki gölü seyredebiliyorsun. Çok güzel bir şey. Ama o kaya orada kaya. Çok altın ararlar orada. Orası ada. Çok maşallah.
Bunlar da peyzaj değil, orduda tüketilen, orduda üretilsin dedikleri proje.
Evet.
Bunlardan elde
Kudret mi abi?
Sayın Valim, evet, kudret narı. Mide yarasına, mide kanserine en iyi gelen rahatsız.
Kendi ziraat odamızın bünyesinde ürettiğimiz.
Bu maviymiş ya. Bundan var mı sizde?
Evet Sayın Valim, burada çıkıyor.
Likarba.
Evet, yıkadım.
Var.